Evet efendim, şimdi konuğum kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Derya Uyan Düz. Evet Derya Hocam, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Şimdi Derya Hocam, aslında eskiden kadın hastalıkları ve doğum uzmanı dediğimiz zaman sadece hani kadının hastalıklarıyla, kadınsal hastalıklarla ilgilenen, bölgelerle ilgilenen kişiler ya da doğum yaptıran, doğumu takip eden kişiler akla gelirdi. Eskiden genital estetikler yoktu ya da o bölgenin estetiği kimsenin aklına gelmezdi. Ama şu an ben biliyorum ki gerçekten yüz estetiğinden çok daha fazla yaptırılıyor ve gerekli de. Kişinin öz bakımı için ben çok desteklediğim ve gerekli olan kişinin mutluluğu için gerekli. Biraz bunları konuşmak istiyorum ben sizinle. Genital estetik ne demek?
Şimdi kadın cinselliğini biraz daha fazla anlamaya başladıktan sonra kadınların kendileri hakkında farkındalıkları da aslında arttı.
Evet. Hı hı.
Bundan dolayı da doğuştan getirdikleri bazı genital bölgedeki farklılıklar, işte küçük labia minora dediğimiz küçük dudaklardaki uzunluklar ya da labia majora'daki büyüklükler ya da biraz daha yer çekimine bağlı olarak onların pörsümesi vesaire hastalarımızı, kadınlarımızı rahatsız etmeye başladı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Üstelik doğum sonrası ve yaş ilerledikçe vajinalarının da birazcık kolajenden fakir olup gevşemesi ve az önce pelvik tabanla ilgili konuştunuz.
Evet. Hı hı.
Doğumlar pelvik tabanı gerçekten çok haraplayan bir durum.
Hı.
O nedenle kadınların farkındalığı arttı ve cinsel tatmin açısından da ne kadar önemli olduğunu anladılar.
Hı hı.
Aynı zamanda sadece görünümsel anlamda veya özgüven anlamında değil, enfeksiyon vesaire için de aslında çok değerli.
Hı.
Çünkü bu dudakların uzun olması veya da vajinanın çok geniş olması tekrarlayan vajinal enfeksiyonlara neden olduğu anlaşıldı.
Hı hı. Hı hı.
Ve aynı zamanda kadının konforunu da aslında çok derinden etkilediği, uzun dudakların iç çamaşırın içerisinde sıkışıp ya da işte mayo giyen kadınlarımızda görüntüyü bozduğu vesaire, bunlar biliniyor.
Evet.
Bu nedenle son dönemlerde bu farkındalığın artmasıyla kadın doğumda aslında yeni bir branş gibi genital estetik oluştu.
Hı hı. Değil mi? <chuckles> Evet.
Çok çok da yaygınlaştı.
Hı hı.
Bunların derslerini falan da veren hocalarımız var.
A, çok iyi.
Aynı zamanda kitapları vesaire de çıktı.
Hı hı.
Gerçekten de bence dünya için bile öncü sayılabiliriz diye düşünüyorum. Bu kadar iddialı <laughs> konuşabilirim.
Çok güzel. Harika.
En çok genital estetiğin yapıldığı ve genital estetik öncü hocaların olduğu ülkelerden biriyiz.
Hı. A, çok güzel.
Genital estetik uygulamaları biraz anatomisinden bahsedecek olursak kabaca labia minora dediğimiz o küçük dudaklarımız, büyük dudaklarımız labia majora, vajina, klitoris, klitorisin dışındaki dokular, HUD dediğimiz dokulara yapılan estetik işlemlerinin tamamına verdiğimiz isimdir.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Anladım. Bu labioplasti nedir? En çok yapılan operasyonlardan birisi sanıyorum.
Evet. Evet, en çok labioplasti yapıyoruz.
Hı hı.
Labioplasti küçük dudakların şeklini beğenmeyenlere küçültmektir.
Hı hı.
Çeşitli yöntemlerimiz var bunun için.
Operasyonla mı oluyor, ameliyatla mı oluyor? Nasıl oluyor?
Ameliyatla da yapılabilir, lazerle de yapılabilir.
Hı hı.
Hatta koter yani elektrokoter uygulanarak bile yapabiliyoruz aslında.
Evet. Hı hı.
Ama öncelikle az önce de dokunmaktan bahsettik ya, hastaya dokunmak gerekiyor.
Evet.
Ne istediğini çerçevelendirmek gerekiyor ve beklentilerini anlamak gerekiyor.
Hı hı.
Ona göre bir yönlendirme yapmamız gerekiyor.
Hı.
Mesela bu arada renk açma vesaire de yapılıyor kadınlarda biliyorsunuz.
Ha, evet. Hı hı.
Hani özellikle renk açmada çok böyle hayal kırıklığına uğrayan kadınlar oluyor. Çünkü biz böyle mucizevi şeyler yapmıyoruz elbette.
Hı.
Çünkü
İnsanlar, çok özür diliyorum, sözünüzü kestim. Bazı kremlerden hani genital bölge rengini açmayı bekliyorlar. Bunlar doğru mudur? Sadece krem yeterli midir?
hayır, sadece krem tabii ki yeterli olmuyor.
Hı hı.
Lazer veya kimyasal peeling yöntemleriyle biz o rengi açabiliyoruz.
Evet.
Ancak leke tedavisinde olduğu gibi bunlar çok devamlılık isteyen şeyler ve yeniden oradaki hani pigment dokusu yeniden artabiliyor, yeniden koyulaşabiliyor.
Evet. Oluşabiliyor.
O nedenle hem güneşten korumak hem de bu tedavilerinin tekrarı ve devamlılığı çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Yüzde nasıl leke tedavilerinde güneşe çıktığınızda o leke yeniden koyulaşabiliyorsa orayı da güneşten korumak çok çok önemli ve değerli.
Evet. Hı hı.
Lafınızı ben de kestim.
Buyurun. Yok, <laughs> bu labioplasti özellikle ameliyatında iyileşme süreci nasıl oluyor?
<laughs>
Veya ameliyata, şimdi hastayla konuştunuz ya, hani nasıl bir yöntemle yapılmasına birlikte mi karar veriyorsunuz?
Tabii ki.
Yani o bölgenin büyük olması, küçük olması, operasyonun hani uzunluğu, kısalığı mı karar verdiriyor ona?
Nasıl bir şey istediğini önce soruyoruz tabii ki.
Hı hı.
İki türlü yöntem var.
Evet.
Bir kenarlarını kesme dediğimiz trim yöntemi veya Z-plasti dediğimiz bir yöntem var.
Hı hı.
Ama en çok bizi yönlendiren o dudakların kanlanmasını anlamak.
Hı.
Kanlanmasını görebilmek için de dudaklara altından bir ışık tutuyoruz. İllüminasyon diyoruz bu yönteme ve oradaki santral damarlanmayı ve diğer damarlanmaları görerek dudağın kanlanmasını bozmadan ona uygun bir yöntem seçmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı.
Tabii ki hastanın istediği şey de bizim için çok değerli orada.
Hı.
Çünkü bir de en büyük komplikasyonumuz da aslında labioplastide orada hematom oluşması. Yani orada kanlı bir dokunun damarı bizim tutamayıp, çok damarlı ve sinirsel bir bölge tutamayıp orada bir hematom oluşması, kan kitlesinin oluşması en büyük komplikasyonlarımızdan biri.
Hı. Çok damarlı bir bölge çünkü orası. Evet. Hı hı.
Onun üzerine tabii enfeksiyonlar vesaire de etkilenebiliyor. Çünkü çok ıslak bir bölge biliyorsunuz.
Evet.
O nedenle bu damarlanmayı görmemiz ve ona göre bir teknik geliştirmemiz ve tabii ki cerrahın kendi en çok tercih ettiği yöntem de bu anlamda önemli.
Hı. Değil mi? Tabii.
En çok yapabildiği.
El becerisi nasıl daha kolay, kendisi için en uygun yöntem neyse cerrahın, değil mi?
Hı hı.
Peki buranın uyuşuk kalma olasılığı var mı öyle bir şeyde?
Genelde ilk günler, yani ilk böyle birkaç ay böyle uyuşma vesaire hissedebiliyor kadınlar.
Hı hı. Evet.
Özellikle vajinoplastide ilk ilişkilerde daralttığımızda daha doğrusu ilk ilişkilerde biraz daha hissizlik vesaire ya da biraz ağrı vesaire hissedebiliyorlar ama bunların geri dönüşü oluyor.
Hı. Hı hı.
O nedenle kalıcı bir hissizlik beklemiyoruz hastalardan.
Hı. Zaten hasta biliyorsa ki bu sürecin nasıl olacağını, orada bir sıkıntı olmaz.
Hı hı.
Peki bu vajina doğum kanalını daraltma işlemi ameliyatı kimlere yapılıyor?
Hı.
İlla doğum yapanlara mı olması lazım?
Evet, çünkü vajinadan biz bir doku çıkarıyoruz aslında.
Hı.
Vajinanın dokuları böyle akordeon gibi birbirine sarılı ve kendiliğinden ayrılan dokular aslında. Hani doğumda bir bebeğin başının çıkması için genişleyebilecek kadar elastik bir doku.
Hı hı. Evet.
Ve tabii ki oradaki dokular yıprandığı için doğum sırasında biz oradan doku çıkarıyoruz. Eğer fertilitesini tamamlamamışsa, yani daha doğurmayı düşünüyorsa kadın,
Hı hı.
oradaki vajinal doğum sırasında vajinası daha büyük hasar görebilir, derin yırtıklar olabilir.
Hı.
Bu nedenle vajinal doğum mümkün olmayabilir. Bu nedenle fertilitesini tamamlamış bir kadın olmasını önemsiyoruz. Labioplastide de özellikle ergenliğini geçmiş bir kadın olmasını önemsiyoruz.
Evet.
Çünkü ergenlikte biliyorsunuz insanın vücut algısı çok farklı oluyor.
Hı hı. Değil mi? Evet.
O nedenle öncelikle o dönemi tamamlamasını istiyoruz.
<laughs>
Gebelik döneminin geçmesi yine labioplasti için önemli. Çünkü biliyorsunuz gebelikteki hormonal dengemizin değişmesi nedeniyle kararmalar görebiliyoruz.
Hı.
O nedenle
Tekrar alınan labioplasti yapılan hasta gebe kaldıktan sonra o genişlemeyle tekrar sarkma olabiliyor mu?
büyüme uzama olabilir.
Olabiliyor mu?
Ondan sonra evet, büyüme uzama olabilir, renk değişikliği olabilir sadece.
Hı. Hı. Hı hı. Genç kızlara yapılabiliyor mu? Kızlığını koruyan genç kızlara?
Yani zaten kızlık zarıyla hiçbir alakası yok.
İlişki.
Himen biliyorsunuz, vajinanın hemen geriminde bir mukoza tabakası aslında.
Onu özellikle bildirmek istedim. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Labia minora dediğimiz dudaklar ise hemen dış kısım.
Hı hı.
Genç kızlar bile yaptırabilir ama genelde hani onların o dönemde duygusal coşkunluğu olduğu için <laughs> pek dokunmak istemiyoruz.
Doğru. <laughs>
Çünkü ne istediklerini tam bilmiyorlar.
Estetik zaten başlı başına psikolojik bir şey.
Kesinlikle.
Doğru, bu olayda da çok daha önem taşıyor. Bu sefer artık o genç kızların psikolojiyle uğraşmak çok daha zor olsa gerek sizin için.
Kesinlikle. Kesinlikle.
<laughs> Peki bu ameliyat cerrahi yöntemlerinin dışında ne gibi yöntemler var?
Lazer kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Benim kliniğimde de lazer aleti var, kullanıyorum.
Hı hı.
Ameliyat dolgu yöntemleri kullanıyoruz. Dolgu materyallerini orada çok liberal kullanabiliyoruz.
Hı.
Vajinayı daraltmak için de kullanabiliyoruz. Bu işte cinsel doyumu artırabilmek için bu çok söylenen işte orgazm aşısı vesaire denilen şeyleri yapabiliyoruz.
Evet.
PRP'yi o bölgede kullanabiliyoruz.
Hı hı. PRP kendi kanından olan malzemeyle, fakat biraz ondan konuşalım, sonra da dolguları özellikle anlatalım.
Aynen onu açıklayayım. Tamam.
PRP, Platelet Rich Plasma diyoruz.
Evet.
Yani kadının kanını alıyoruz, orada ayrıştırıyoruz ve orada ortaya çıkan serumu vajina bölgesinde, vajinal atrofide yani menopoz sırasında vajinanın kurulaşmasında bile kullanabiliyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Özellikle cinsel doygunluğu sağlamak için G noktası dediğimiz bölgeye uygulayabiliyoruz.
Ne kadar sürüyor bunun etkinliği?
Genelde 6 aydan uzun sürmüyor. Yenilemek gerekiyor. Dolgular da genel öyle.
Daha erken peki yenilenince daha mı iyi oluyor? 4 ayda bir mesela yaptırabiliyor mu kişi?
4 ayda bir yapılabilir, hiçbir zararı yok.
Hı hı.
Enfeksiyon dışında hani yaparken ona dikkat edeceğiz, enfekte olmamasına dikkat edeceğiz.
Tabii. Hı hı.
Onun dışında bir zararı yok.
Hı hı. Dolgular dışarıdan olan dolgu malzemeleri.
Evet. Hı.
Bunların vücutta herhangi bir şekilde özellikle o bölgede yaptığımız zaman herhangi bir sakıncası olabiliyor mu?
Eğer alerjik bir reaksiyon geliştirmiyorsa herhangi bir sakıncası olmuyor. Şu ana kadar şükür benim başıma hiçbir şey gelmedi.
Evet. <laughs> Maşallah.
Hatta ben bazı yurt dışından gelen danışanlarım oluyor.
Evet.
Onlara sünnet uygulamış oluyorlar genelde. Hani bizim ülkemizde böyle bir şey yok ama kadınlara da sünnet uygulayan bazı ülkeler var biliyorsunuz maalesef ki klitorisi keserek.
Hı hı. Evet.
Onlarda biraz cinsel hazzı arttırmak için G noktasına da G noktası dışında klitorise de bu dolgu materyallerini kullanıyorum.
Hı. Hı hı. Peki artırıyor mu? Yani özellikle hani sünnet yapılmış o kadınlarda bu cinsel doyumu sağlayan şeyler var mı?
Arttırıyor, evet, bilimsel anlamda cinsel doyumu arttırıyor ve yani en azından geçici bile olsa bir 6 ay cinsel doyumu arttırdığına dair yayınlarımız var.
Evet. Gayet güzel. Peki o bölgelerde işlemler yapıldıktan sonra hastaların dikkat etmesi gereken şeyler neler? Yani gerek labioplasti, gerek diğer işlemler, PRP, dolgu işlemleri.
Ben biraz böyle obsesif bir tip olduğum için bunları çok kliniğimde yapmamayı tercih ediyorum.
Evet. Hmm.
Çünkü komplikasyonlar açıkçası gözümü korkutuyor. Çok başıma gelmese bile.
Evet. Hı hı.
Ama aslında çok basit işlemler bunlar. Çok büyük işlemler değil ama ağrılı olduğu için biraz iyileşmesi zor.
Hı hı.
Yani bize göre ben hep hastalara şey diye anlatıyorum rahatlamaları için. Yani biz bir karaciğer nakli yapmıyoruz eninde sonunda ya da ne bileyim bir liposuction yapmıyoruz gerçekten de.
Evet. Doğru. Hı hı.
İyileşmesi aslında daha kolay ama orası kapalı bir bölge. Aynı zamanda çok fazla ıslak bir bölge.
Evet.
O nedenle enfeksiyon kaparsa veya bir kanama alanı oluşursa o zaman iyileşme süremiz uzuyor.
Hı.
Bu da başımıza işler açabiliyor.
Tabii. Önemli bir şey. Hocam biraz da vajinismus'tan konuşalım. Nedir bu vajinismus?
Vajinismus cinsel işlev bozukluklarından biridir.
Hı hı.
Aslında kabaca vajinanın içerisine herhangi bir şeyin girememesi demektir.
Hı hı.
Zaten tedavide de davranışsal terapi olan desensitizasyonu kullanıyoruz. Yani vajinanın içerisine aslında küçük küçük de olsa bir şeylerin girebildiğini kadına kanıtlamaya çalışıyoruz aslında.
Hı hı.
Genelde hani bu vajinismus bizim gibi cinselliği daha bastırılan toplumlarda daha fazla oluyor.
Evet. Daha mı çok görülüyor? Hı hı.
Evet, bize daha fazla görülüyor. Tabii ki yurt dışında da görülüyor ama Çünkü bize genelde cinselliğimiz hep ayıp, aman kapat vesaire gibi ve cinsel eğitim verilmediği için iki cinselliği bilmeyen kişiyi aynı odaya koyuyorlar, hadi birlikte ol gibi bir durum oluyor.
Hı hı hı. Tabii. Hı hı. Hı hı.
O nedenle kadınlar için çok travmatik oluyor. Yani cinsel eğitim öncelikle vajinismusun tedavisinde çok önemli.
Evet.
Kadınların kendi vücudunu tanıması ve kadın cinselliğini iyi bilmesi aslında çok çok değerli.
Hı hı.
Bu nedenle bana danışanlardan öncelikle vajinismusun neden olduğunu anlamaya çalışıyorum. Yani altta yatan psikolojik bir neden mi var yoksa organik bir neden mi var, onu anlamaya çalışıyorum.
Hı. Hı hı.
Şöyle ki organik neden için başımıza çok ilginç olaylar geliyor tabii ki bununla ilgili. Mesela çok derin bir septum gördüğüm bir hasta oldu. Septum vajinanın ortasındaki bir bağ gibi düşünelim, mukozadan bir bağ gibi düşünelim.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bundan dolayı ilişkiye giremiyor ve canı yanıyor.
Hı.
Gerçekten canı yanıyor kadının.
Hı hı.
O nedenle kadın doğumcunun ilk muayenesi ve tabii ki çok nazik muayenesi.
Çok önemli.
Çünkü bu kadınlar gerçekten çok çekingen oluyorlar.
<laughs> Evet.
Çok çok değerli.
Bir sizin koltuğunuz korkutucu, bir bizim koltuğumuz.
Tabii ki. Ben sizinkinden daha çok korkuyorum.
İkimizinki de birbirine benzediği için.
<laughs> O yüzden nazik bir muayene ile vajinanın içerisinde bir şey var mı?
<laughs> Evet.
Himen nasıl? Kızlık zarı tamamen kapalı olanlar oluyor.
Evet. Hı.
Gerçekten canları yanabiliyor. Bunları anlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Organik bir şey var mı? Daha sonra altyapıda psikolojik olarak ne var? Onu anlamaya çalışıyoruz.
Hı.
Çünkü ağır hikayeler olursa tabii ki beni aşıyor öyle durumlarda.
O durumda psikiyatrist de devreye girmek zorunda.
Mutlaka tabii ki psikiyatristi devreye sokuyoruz.
Evet.
Çünkü ağır travmatik cinsel deneyimi olan maalesef kadınlarımız da oluyor.
Hı hı.
Onları da oraya yönlendiriyorum.
Hı hı.
Ama daha bilinç altında aslında canım yanacak korkusuyla ilişkiye giremeyen kadınlara da davranışçı tedaviler uyguluyoruz.
Hı hı. Bu tedavi kalıcı mı? Kişi daha sonrasında yine böyle bir şey sorun yaşar mı?
Eğer cinselliği düzgün anlatırsak ve kadının o cinsellikten ne kadar doyumsuz bir haz aldığını gösterebilirsek kalıcı olmuyor.
Hı hı.
Bazı geri dönüşler oluyor ama o zaman ona vajinismus denmiyor, disparoni deniyor. Çünkü ağrılı cinsel ilişki oluyor.
Hı hı.
Kadın vajinasına penisi kabul ediyor ama kabul ettiğinde de canının yandığını düşünüyor ve buna da disparoni deniyor.
Evet. Hı hı. O durumda ona yönelik tedavi uygulanıyor değil mi?
Tabii ki ona yönelik tedaviler gerekiyor.
Hı hı. Peki bu sorunu yaşayan çiftlere, vajinismus yaşayan çiftlere, bunlar senelerce ayıp kabul edildi. Senelerce birlikte yaşayıp hiç birlikte olmayan çiftlerimiz var biliyoruz ki.
Hı hı.
Ne öneriyorsunuz? Yani tabii ki korkması, utanması, utanma olmaması gerekiyor, anlatması lazım ama ne öneriyorsunuz?
Hı hı. Açıkçası vajinismusla karşı karşıya olunduğunda erkeklerin de modunun değiştiğini fark ediyorum. Yani çok fazla anlayışlı olan erkekler var. 5 yıldır hiç ilişkiye girmeyip, vajinismus erkekleri diyorum ben ona.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu kadar fazla anlayış sağlıklı bir şey değil. O nedenle vajinismusu hem erkek hem kadın birbiriyle konuşabilmeli ve bir kadın doğumcudan, bir cinsel terapi uzmanından mutlaka yardım alabilmeli ve Sorun nerede?
Evet. Evet.
Onun kökenine inmeli. Bazen de biliyorsunuz hani gerçekten erkek ereksiyonunda vesaire de problem olabiliyor.
Evet.
Onu da vajinismus olarak algılayabiliyoruz.
Hı hı.
Aslında şöyle bakarsak belki kadın başka bir partnerle birlikte olduğunda vajinismusu daha kolay aşacakken bu kadar anlayışlı olması o kadının vajinismusu aşmasını engelleyebiliyor.
Hı. Fazla anlayışlı olmak da burada tehlikeli o zaman.
Olmamak gerekiyor, <laughs> aynen.
<laughs> Evet Derya Hocam, harika bilgiler verdiniz. En kısa sürede tekrar konuk etmeyi isterim size.